Bediüzzaman Van'da bulunduğu sıralarda neşriyatı ve gazeteleri dikkatle takip ederdi. Bilhassa İslamiyetle ve İslam dünyasıyla alakalı mevzularla daha çok meşgul olurdu. Bir gün ona Tahir Paşa bir gazetede çıkan müthiş bir haber göstermişti. Haberden anlaşıldığına göre İngiliz Avam Kamarası'nda Müstemlekeler Nazırı Gladstone elindeki Kur'an-ı Kerim'i göstererek şöyle demiş: Bu Kur'an Müslümanların elinde bulundukça biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapmalıyız? Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız veya Müslümanları ondan soğutmalıyız. Bu müthiş haber Bediüzzaman'ın ruhunda müthiş bir feveran ve gayret uyandırdı ve şöyle kükredi: Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş olduğunu ben dünyaya göstereceğim ve ispat edeceğim. Böyle bir sebeple ve düşünceyle harekete geçen Bediüzzaman, Mektubat isimli eserinde şu vakayı anlatır. Eski Harbi Umumi'den evvel ve evvalinde bir vakayı sadıka görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki, İcazı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak ve şu icazın bir nev'ini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım.